Avrupa, özellikle Britanya, neden dünya haritalarında her zaman merkezde yer alırken Yeni Zelanda gibi ülkeler kenarda kalıyor? Geçmişte her ülke kendi ülkesini merkeze alan haritalar yapıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Amerika'yı, Çin ise Çin'i harita ortasına koyuyordu. Ancak dünya ticareti ve seyahati arttıkça sorun ortaya çıktı. Herkes farklı bir harita kullanıyordu. Bu nedenle dünyanın en büyük ve güçlü ülkesinin bu durumu düzeltmesi gerekti. Evrensel bir harita oluşturulmasına karar verildi. Ancak sorun dünyanın merkezini kimin belirleyeceğiydi. O dönemde Britanya çok güçlüydü ve neredeyse merkez olarak kendisini koyacağı belliydi. Sadece haritalarda değil, Greenwich'i de zaman ölçümünün başlangıç noktası olarak seçtiler. Bu durum Yeni Zelanda gibi ülkeleri çok uzakta gösteriyor ve onların yeni güne İngiltere'den 12 saat önce başlamalarına neden oluyor.